Merhabalar dostlar. üç Ekim iki bin yirmi dört tarihinde saat on beşte kamuya aydınlatma platformuna Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi geldi arkadaşlar. Haber gayet de güzel. Baktığımız zaman ciddi bir rakam arkadaşlar ama tabii hisseye de bugün bu piyasada artı bir puan da getirdi. Sözleşme imzalanması şeklinde arkadaşlar bir haber. Aselsan bugün yüzde iki virgül seksen beş artıda kapattı. Onu da belirtelim. Hemen baktığımız zaman ne diyor arkadaşlar? Şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir diyor. Aselsan Asya ve Pasifik bölgelerinde son kullanıcılar için deniz platformunda kullanılmak üzere radar, dost düşman tanıma sistemi, elektronik harp suite'i, uzaktan komutalı silah sistemi, denizaltı torpido karşı tedbir sistemi, elektrooptik sistemi ve atış yeri tespit sisteminden oluşan faydalı yüklerin satışına yönelik toplam tutarı yirmi altı milyon yüz doksan bin altı yüz yetmiş dokuz Amerikan doları, kabaca arkadaşlar bir milyar T L'ye yakın bir rakam, bir ihracat sözleşmesi imzalanmıştır diyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah devam eder. Hep beraber görürüz diyorum ki arkadaşlar oldukça bu dönem biliyorsunuz ki dünyadaki gerginliklerden, gerginliklerden dolayı savunma sanayi hisseleri iyi bir prim yapma ihtimali var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.